Göktürk kitabeleri ilk yazılı eserlerimizden biridir. Ayrıca verdiği bilgilere baktığımızda ilk siyasetname özelliği taşıdığını da görmekteyim. En bilinen kitabe Bilge Kağan'a ait olan olsa da toplamda 3 ayrı kitabeden oluşmaktadır diyor. Göktürk kitabelerinin diğer ikisi kimlere aittir diyor. Hatırlayın, kardeşi Kültigin'le beraber yönetmişlerdi ülkeyi. Bir diğeri onun adınayken daha doğrusu ilk kitabe Tonyukuk adına, Vezir Tonyukuk adına, hatta kendisine biz ne diyorduk? İlk tarihçi diyorduk çünkü kendisi kaleme almıştı. Tamam mı? Devam ediyoruz. Burada da destanlarla alakalı bir şey soru sormuş bize. Ergenekon Bozkurt Uygur demiş. Burada bir sıkıntı var. Türeyiş Göç Göktürk demiş. Alper Tunga şu destanı İskit demiş. Manas Kırgız demiş. Tamam, ufaktan bir problem sezdik. Devlet ve destan eşleştirmelerinde yapılan hatanın giderilmesi için hangi ikisinin yer değiştirmesi gereklidir? Ergenekon ve Bozkurt destanları gençler Göktürklere ait. Türeyiş ve Göç destanları ise Uygurlara ait. Unutmayalım. Uygurlarla Göktürkler yer değiştirirse problem çözülür. Herkese iyi çalışmalar.